Evet, iyi akşamlar. Bilal Bey, hayırlı olsun. Bakkal Amca, Mahmut Tuncer imzalı birçok yine güzel ismi birleştirdiniz. Hayırlı olsun. Neler söylemek istersiniz öncelikle?
Yine bir galada beraberiz. Hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle 1 Mayıs olduğu için sizlerin de Emek ve İşçi Bayramınızı kutluyorum. Tüm çalışanların, ülkemizde ve dünyada çalışanların Emek ve İşçi Bayramı kutlu olsun. Valla bir laf var ya işte, anlatmaya gerek yok her şey ortada diye. Mahmut Tuncer kendisi de burada, filmi de burada. Bundan sonrasını film anlatsın diye düşünüyorum. Çok özel isimlerle, başta da Mahmut Tuncer ve Necmi Yapıcı'yla ve diğer kıymetli arkadaşlarımızla çok güzel bir film çektik. Ben yönettim. Özgür Bakar
Yazdı.
yazdı. Şehmuz Bey yapımcılığını yaptı. Keyif aldık. Çekerken çok güldük. Kurgularken çok güldük. Bu akşamdan sonra sizlere ve seyircimize emanet. İnşallah sizler de çok güleceksiniz. Zaten Mahmut Tuncer denince akla kötü bir şey gelemez. Bundan sonrası büyüklerimizin diyelim. Herkese, emeği geçen herkese bu emek gününde çok teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Hoş bulduk tekrardan. Necmi Bey, size dönmeden önce Mahmut Bey'e dönmek istiyorum. Bakkal Amca şarkısı şimdi film oldu. Neler söyleyeceksiniz? Çok şıksınız.
Teşekkür ederim.
Biz sizi fıkralarınızla, şakalarınızla ve şarkılarınızla biliyoruz.
Aa, hepsini söylüyorsun. Daha gerek kalmadı konuşmaya. Şimdi burada önce en büyük ben olarak ve şu anda resim olarak da en küçük ben olarak aralarında bulunuyorum. Tabi diyebilirsiniz Mahmut Tuncer bu önlüğü neden giydi acaba?
Üniform, evet, neden?
Sportif olsun diye mi? Yok.
<laughs>
Çünkü filmin içinde Mahmut Tuncer'in çocukluğunu oynatıyorlar fakat bu yaşta oynatıyorlar. Bu yaşta oynatan adam da bu zalim adam. Bu zalim adama soruyoruz. Niye Mahmut Tuncer'e benzer ufak tefek birini bulsaydınız? Abi yok diyor, ben seni küçülteceğim, 10-12 yaşına getireceğim diyerekten aynı şeyi giydiriyor.
Bundan sonrasını altında.
Yani bu tür espritüel şeyler filmin içinde çok.
Filme gönderme yapıyor kendisi.
Yazan adamın da ellerine sağlık. Biz oynadık. Arkadaşlar montajlarken gülmüşler. Biz gülerken göremedik biz bizi. Şimdi biz gülmeye devam edeceğiz. Eğer gülme güzel bir şeyse inşallah bizden sonra seyircilere gülmek nasip olur diye düşünüyor ve mikrofonu Necmi abiye.
Evet Necmi Bey, neler söylemek istersiniz? Nasıl bir film oldu? Şimdi gördüğümüz kadarıyla zaten komiklik buraya kadar geldi. Ama biraz bize filmden de bahseder misiniz?
Ya film, ben tabii senaryo okuyunca çok hemen beğendim. Zaten filmi biz okurken çekiyoruz kafamızda, görüyoruz nasıl bir şey olacağını. Ve ben çok severek kabul ettim. Sevgili Özgür çok güzel yazmış, Özgür Bakar.
Bilal'le de çalışmak çok güzel. Ben daha önce de çalıştım kendisiyle. Oyuncuyu çok rahat bırakan da bir yönetmen.
Biraz kaldı.
Çok rahat bırakıyor. Doğaçlamaya da açık her türlü. Bu biraz da sinema sektörünün de içinde olan bir senaryosu var. İşte bir yönetmenin hikayesi aslında. Bir yönetmen zor şartlar altında film çekmeye çalışıyor. Ama çok da sürprizini de vermek de istemiyorum. Enteresan durumlarda bir film ortaya çıkarmaya çalışıyor diyeyim.
Şimdi
Mahmut Tuncer kurtarıcısı oluyor.
<laughs> Kurtarıcı Mahmut.
<laughs> zor film dedik. Sinemaya birçok film kazandırıyorsunuz. Kazandırmaya devam ediyorsunuz. Filmde sizden de esintiler var mı Bilal Bey?
Ya aslında her sinemacıdan bir esinti var. Kendi hikayelerimizi de ekledik. Kendi güldüğümüz, başımıza gelen trajikomik hikayeleri de ekledik.
Benden bu kadar. Bitti. Gerisi sende.
En ufak, yani hatta biz böyle bir aile oluyoruz. Birçoğuyla, birçok arkadaşımızla. Mahmut abiyle bir üçüncü filmimiz, Necmi abiyle üçüncü, Buse'yle ikinci filmimiz, İsmet'in üçüncü filmi. Yani herkes bizim şirkette böyle aile ortamında olduğu için onlardan da hikayeler, meseleler var. Gerçekten bu senaryo çok yaşayarak yazılmış, eğlenerek çekilmiş bir senaryodur. Biraz da sektörümüzü içler acısı bazı hallerinde taşladığımız bir durum komedisidir. Umarım,
İmkansızlıkları imkanlı hale getirmeye çalışan tüm sinemacılara da selam olsun.
evet, onların da emekleri çok kıymetli.
Evet olsun. Sinema mı söyleyeceğim?
Aramızda bayan da var ha.
Tabii tabii tabii.
Evet, sıra sıra alacağız zaten şeyleri.
Sinem Hanım'a hemen döneceğiz. Sinem Hanım, siz neler söylemek istersiniz? Biraz mikrofonlara.
Benim de aynı ekipte ikinci işim. Çok memnundum. Çok severek oynadım. Bilal Hoca ile çalışmak zaten çok rahat. Gerçekten çok rahat bırakıyor. Doğaçlayamıyoruz. Necmi abinin yardımcısıydım. Normal hayatta da benim ustam kendisi. Çok memnun oldum. Çok şey öğrendim bu işte. Ve bence komik bir iş. Herkese iyi seyirler diliyorum. Teşekkür ederim.
Peki son olarak Mahmut Bey neler söylemek istersiniz? Siz tamamlarsanız.
Ya yani şimdi aslında Bakkal Amca Mahmut Tuncer'e ait bir espritüel bir şey. Bunu çocuklar şu anda dünya sıralamasında 29. sıradaymış. 556 milyon seyirci
İzlenmesi var.
izlenmesine yakalamış bir şey. Şimdi ABD, Bilal ABD kafası çalışıyor herhalde. Bakkal amcaya yumulmuş demiş. Ne varsa bunda var. Oraya doğru hareket etmiş tabii. Biz de işin içinde olunca Mahmut Tuncer'in adının her geçtiği yerde insanların bence üzüntü değil de bir gülme Tebessüm beliriyor. Mesela Necmi abi beni gördüğünde çok ciddi bir adam olmasına rağmen görür görmez güldü, değil mi?
Tabii canım.
Ben şöyle söyleyeyim. Ben bu senaryoyu kime anlattıysam önce isim vermeden anlatmıştım. Gülüyorlar ama Mahmut Tuncer oynayacak dediğim zaman iki kat gülme başlıyor. Herkes kafasında bir canlandırıyor. İnşallah izleyince siz de göreceksiniz yani. Çok komik, çok güzel bir içerik oldu.
Biz de ilk defa izleyeceğiz şimdi. Daha önce izlemedik. İzleyenler çok güldüklerini söylediler. İnşallah biz de güleceğiz, değil mi? Mahmut abi.
Yani içeride belli olacak.
Bilal Bey, Mahmut Bey'in oyunculuğu nasıl? Üçüncü proje dediniz. Herhalde devamı da gelecek herhalde, öyle duruyor.
Ya Mahmut abi benim hangi projeme girdiyse o proje hem çok para kazandı hem çok değer kazandı yani. O manada biz Mahmut abiden
Çok teşekkür ederim.
Para para diyor.
yana çok rahatız yani.
Oyunculuk anlamında dersek.
İşte oyunculuk zaten bunun tamamlayıcı unsuru yani. En iyi oyunculuğu verdiği için Mahmut abi bizim için hiçbir sorun kalmıyor. Zaten Mahmut abi eski Yeşilçam starı biliyorsunuz. Yani son dönemde filmleri ben yapmış gibi oldum ama yani Yeşilçam'da 15 yakın filmi var herhalde, değil mi abi?
İki katı.
30 tane film var yani.
Muhteşem Urfa.
Muhteşem Urfalı olarak <laughs> karşınızda yani Mahmut.
Eskiden çok film çekiyorduk da son zamanlar tabii film meselesi bizim sanatımızın dışında, fakat Bilal abiye teşekkür ederiz. O bizi layık gördü, çağırdı. Hele özellikle de yönetmen olması farklılık yaratıyor.
Hı hı.
Nasıl? İnsanın doğaçlamasına bakıyor. Beni mesela hiç şimdiye kadar ikilemedi. Mahmut Bey al oku bunu, Mahmut abi al oku bunu. Ben okuyordum, kendi kafama göre projelendiriyordum, oynuyordum, muazzam dedi, bırak. Bir seferde işi hallediyor.
Ya Mahmut abi bize oyunculuğu öğretir yani. Biz ona bir şey yapamayız o konuda, öyle söyleyeyim.
Ha, Mahmut abi oynuyor, biz de ona göre oynuyoruz.
Aynen.
Hayırlısı olsun diyelim. Gişesi bol olsun. Çok
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler.
teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Şeref verdiniz başkanım.